Hocam Bilir kanalından herkese merhaba. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuz Başöğretmenlik Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek soruları olacak. Hep birlikte çözelim. yirmi beş sorudan oluşan bir örnek soru. Evet, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmuyoruz. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Birinci sorumuz, yapılan bilimsel araştırmalara göre öğretmenlerin derslere zamanında girmesinin, dış görünüşlerine özen göstermesinin ve birbiriyle olumlu ilişkiler geliştirmesinin öğrencilerin okul kurallarına uymasına, okula karşı olumlu tutum geliştirmesine katkıda bulunduğu sonucuna ulaşılmıştır. Bu parçada söz edilen durum aşağıdaki program türlerinden hangisinin kapsamındadır şeklinde sorumuz. A. Resmi, B. Ekstra, C. Örtük, D. İhmal edilen, E. Desteklenen. Birkaç saniye boşluk bırakalım. Düşünme payınız olsun. Daha sonra cevabımızı verelim. Evet değerli arkadaşlar. Yetiştiremezseniz de videoyu durdurarak tekrar okuma şansınız var. İyice düşünüp karar vermelisiniz. Evet, birinci sorumuzun cevabı C. Örtük olacak değerli arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim. İnsan davranışlarını genel olarak üç gruba ayırmak mümkündür. Doğuştan gelen davranışlar, geçici davranışlar ve öğrenme ürünü olan davranışlar şeklinde. Aşağıdakilerden hangisi öğrenme ürünü olan bir davranıştır? A. Rüzgarlı havada bir çocuğun gözlerinin yaşarması. B. Ayağına diken batan birinin irkilmesi. C. Sıcak tencereye dokunan çocuğun elini hemen çekmesi. D. Koşu yapan sporcunun terlemesi. E. Ders zili çaldığında öğrencilerin sınıfa yönelmesi. Evet değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere E şıkkı öğrenme ürünü olan bir davranıştır. Yani ders zili çaldığında öğrencilerin sınıfa yönelmesi. iki E diyoruz. Üçüncü sorumuz, Milli Eğitim Bakanlığı'nın başlattığı proje ile köy okulları köy yaşam merkezlerine dönüştürülüyor. Bu sayede sadece okul binası olarak kullanılan köy okulları hem öğrencilerin hem yetişkinlerin yıl boyunca faydalanabilecekleri, çeşitli kurslara katılabilecekleri, atölyelerden ve kütüphanelerden yararlanabilecekleri merkezler haline getiriliyor. Öğrenciler derslerde öğrendiklerini bu yaşam merkezlerinde ortamlarda uygulama fırsatı bulabilecek, yaşam merkezinde faydalanan yetişkinlerle deneyimlerini paylaşabilecekler. Böylece daha kalıcı ve etkili öğrenmeler sağlanmış olacak. Bu parçada aşağıdaki öğretim ilkelerinden hangisine yönelik özellik vurgulanmaktadır diyor. A. Bilinenden bilinmeyene. B. Somuttan soyuta. C. Ekonomiklik. D. Yaparak yaşayarak öğrenme. E. Güncellik. Evet. Bu soru kolay olduğu için hemen cevap verebileceğinizi düşündüğüm için cevabımız ne diyoruz? D. Yaparak yaşayarak öğrenme diyoruz. Evet, gelelim dördüncü sorumuza değerli arkadaşlar.
Öğrencilerin bir konuda başarı düzeyini belirlemek isteyen bir öğretmen aşağıdaki testlerden hangisini kullanırsa öznel bir puanlama olasılığı yapma olasılığı daha yüksektir. A. Uzun yanıtlı, B. Çoktan seçmeli, C. Doğru yanlış, D. Eşleştirme, E. Kısa yanıtlı. Evet, öznel puanlama olasılığının yüksek olduğu uzun yanıtlı diyoruz. Cevabımız A şıkkı. Beşinci sorumuz, bazı özellikler doğrudan gözlenemez ve bu sebeple göstergesi olduğu kabul edilen davranışlar aracılığıyla dolaylı olarak ölçülebilir. Bazı özellikler ise herhangi bir göstergeye gerek kalmadan doğrudan ölçülebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudan ölçülebilen bir özelliktir? A. Bilimsel araştırmaya karşı tutum. B. Yazılı sınavlara yönelik kaygı. C. Matematiksel akıl yürütme becerisi. D. Lise öğrencilerinin öz yeterlilik algıları. E. Bir okuldaki öğretmen sayısı. Evet arkadaşlar, bunlardan hangisi doğrudan ölçülebilir dediğimizde kolay bir soru. E. Bir okuldaki öğretmen sayısı diyoruz. Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi rehberliğin ilkelerine uygun değildir? A. Öğrenciyle yakından ilgisi olan herkesin işbirliği içinde çalışması gerekir. B. Her okul için tek tip değişmeyen rehberlik uygulamaları benimsenmelidir. C. Öğrencilerin kendi kişiliklerini daha iyi anlamaları ve kendi kendilerine yeter bir duruma gelmelerini sağlamak esastır. D. Rehberlik hizmetlerinde gizlilik esastır. E. İnsan hak ve sorumlulukları ile ilgili demokratik ve insancıl bir anlayış temele alınmalıdır. Rehberlik ilkelerine uygun olmayan şıkkımıza bakıyoruz. Cevabımız her okul için tek tip değişmeyen rehberlik uygulamaları benimsenmelidir ifadesi uygun değildir. Yani altıncı sorumuz cevabı B, Bursa şıkkı diyoruz. Evet, yedinci sorumuz. Milli Eğitim Bakanlığı ihtiyaç duyulan bölgelerde öğrencilere taşımalı eğitim imkanı sunmakta ve öğrencilerin yurt, pansiyon, yiyecek, giyecek gibi ihtiyaçlarını temin etmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğrencilere sağladığı bu imkanlar yani hizmetler öğrenci kişilik hizmetlerinden hangisinin kapsamında yer alır? A. Özel eğitim ve özel yetiştirme hizmetleri. B. Sosyal kültürel hizmetler. C. Rehberlik ve psikoloji danışma hizmetleri. D. Sağlık hizmetleri. E. Sosyal yardım hizmetleri. Evet, cevabımız E şıkkı sosyal yardım hizmetleri olacak. Sekizinci sorumuz, bir rehber öğretmen rehberlik hizmetleri verdiği odasında duvar panosuna okuldaki özel gereksinimli öğrencilerin bilgilerinin olduğu listeyi asmıştır. Buna göre rehber öğretmen hangi etik kuralı ihlal etmiştir? A. Dürüstlük. B. Toplumsal sorumluluk. C. Gizli bilgiler muhafaza edilmesi. D. Profesyonel kimlik. E. Yetkinlik sınırları. Evet, bu da kolay bir soru. Cevabımız C şıkkı gizli bilgilerin muhafaza edilmesi olacaktır. Evet, dokuzuncu sorumuza geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi yayın etiği açısından kabul edilebilir bir durumu ifade etmektedir şeklinde. A. Araştırma raporunda destek alınan kurumun adının belirtilmesi. B. Yayımlanmamış başka birine ait araştırmanın kendine mal edilmesi. C. Başkasına ait eserlerin atıf yapılmadan kullanılması. D. Aynı makalenin farklı yerlerde yayımlanması. E. Araştırmanın sonuçlarına yapılan araştırmadan elde edilmeyen verilerin eklenmesi şeklinde. Evet, dokuzuncu sorumuzun cevabı da A şıkkı araştırma raporunda destek alınan kurumun adının belirtilmesi olacak diyoruz arkadaşlar. Gelelim onuncu sorumuza.
Bağımsız değişken araştırmada etkisinin olup olmadığı araştırılan değişkendir. Bağımlı değişken ise üzerinde bağımsız değişkenin etkisinin incelendiği değişkendir. Bir araştırmacı öğretmenin haftalık ders saatlerinin çalışma motivasyonu üzerindeki etkisini incelemiş. Bunun için farklı okullardaki çeşitli branşlardan öğretmenlere ulaşmıştır. Bu açıklamaya göre söz edilen araştırmanın bağımlı değişkeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Öğretmenlerin haftalık ders saatleri, B. Öğretmenlerin çalışma motivasyonları, C. Öğretmenlerin branşları, D. Öğretmenlerin kıdemi, E. Öğretmenlerin görev yaptığı okul türü. Bunlardan hangisi bağımlı değişkendir? Evet, cevabımız B şıkkı olacak. Öğretmenlerin çalışma motivasyonları değerli arkadaşlar. on birinci sorumuz, eğitim uygulamalarında kapsayıcı olmayı hedefleyen bir öğretmen sözel iletişimde aşağıdaki davranışlardan hangisini sergiler? Akranlarından herhangi bir bakımdan farklılaşan öğrencisine yaramaz, problemli gibi etiketlerle hitap eder. B sınıfındaki öğrenciler normal gelişim gösteren ve diğerleri şeklinde ayırarak yönergelerini verir. C. Öğrenme güçlüğü olan bir öğrenciden bahsederken şu tembel çocuk var ya hani diye anlatır. D. Tüm öğrencilerin öğretmen olduğunu düşünerek her bir öğrencisine onların isimleriyle hitap eder. E. Öğrencilerini anne babalarının mesleklerine göre kategorize eder ve bir öğrencisinden bahsederken babası mühendis olan der. Evet, cevabımız gayet basit. Basit. D şıkkı tüm öğrencilerin öğretmen olduğunu düşünüp her bir öğrencisine isimleriyle hitap etme şeklinde olacak. on bir Denizli diyoruz. Evet, on ikinci sorumuz. Okullardaki etkileşimi arttırmak için okul yönetimce gerçekleştirilen birçok etkinlik vardır. Bu etkinlikler genellikle yapıldıkları dönem esas alınarak sınıflandırılmaktadır. Örneğin karşılama, geçiş ve kapanış veya sonlandırma etkinlikleri gibi. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kapanış ve sonlandırma etkinliği olarak sınıflandırılamaz? A. Okuma bayramı, B. Sene sonu pikniği, C. Tanışma yemeği, D. Mezuniyet töreni, E. Yıl sonu kermesi. Evet, en kolay sorulardan biriydi. Kapanış ve sonlandırma olmayan etkinlik tanışma yemeği olacak. Yani on iki C şıkkı diyoruz. on üçüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi sıfır atık projesinin amaçlarından biri değildir? A. İsrafın önlenmesi, B. Atık miktarının azaltılması, C. Kaynakların verimli kullanılması, D. Atıkların geri dönüşüme kazandırılması, E. Plastik kullanımının teşvik edilmesi. Evet, bir tek şıkkımız sırıtıyor. O da hangisidir arkadaşlar? Plastik kullanımının teşvik edilmesi olacak. Yani on üç Edirne şıkkı diyoruz. Evet, on dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi konutlarda enerji verimliliğini arttırmak için alınması gereken tedbirlerden biri değildir? A. Binalarda yalıtım yapılması, B. Enerji verimliliği yüksek elektrikli ev aletlerinin kullanılması, C. Enerjinin yenilebilir, yenilenebilir kaynaklardan üretilmesi, D. Aydınlatmada enerji tasarrufu ampullerin tercih edilmesi, E. Farklı coğrafi bölgelerde aynı tip konutların inşa edilmesi. Evet, on dördüncü sorumuzun cevabı da gayet basit. Yani farklı coğrafi bölgelerde aynı tip konutların inşa edilmesi olacak. on dört Edirne diyoruz. Evet, on beşinci sorumuz. Sürdürülebilir kalkınma, insan ile doğa arasında denge kurarak doğal kaynakları tüketmeden gelecek nesillerin ihtiyaçlarının karşılanmasına imkan verecek şekilde bugünün ve yarının yaşamını ve kalkınmasını güvence altına almak anlamına gelir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sürdürülebilir kalkınmanın amaçlarından biri olamaz diyor değerli arkadaşlar. Evet, şıklarımıza baktığımızda Sağlıklı ve kaliteli yaşamı her yaşta güvence altına almak. B. İstikrarlı ve kapsayıcı ekonomik büyümeyi desteklemek. C. Endüstriyel üretimde fosil yakıtların kullanımına öncelik vermek. D. Çölleşmesiyle mücadele, çölleşmeyle mücadele ederek arazi bozulmasını önlemek. E. Kapsayıcı ve hakkaniyete dayanan nitelikli eğitimi sağlamak şeklinde. Burada cevabımız fosil yakıtların kullanımına öncelik verilmesi. Bu kalkınma amaçlarından biri olamaz. Dolayısıyla cevabımız on beş C şıkkı diyoruz değerli arkadaşlar. on altıncı sorumuz aşağıdakilerden hangisi iletişim sürecinde ben diline uygun bir örnektir? A. Saat on ikide toplantıya bile geç kalmayı nasıl başarabildin? B. Tebrikler, çalıştın ve emeklerin karşılığını aldın. C. Arka tarafta konuşarak tüm sınıfın vaktini çalmaktan rahatsız olmuyor musunuz? D. İzin almadan okul dışına çıkman başına bir şey gelebileceğini düşündürüyor. Bu yüzden endişeleniyorum. E. Seçimlerini kendin yapabilecek kadar büyüdüysen sonuçlarına da katlanmalısın. Burada hangisi ben diline uygun bir örnektir? Cevabımız D. Denizli şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, on yedinci sorumuz. Ayşe öğretmen çalıştığı okulu şu sözlerle anlatmaktadır. yedi yıldır bu okulda çalışmaktan dolayı mutluyum. Meslektaşlarımla aramda işbirliği ve güvenine dayalı bir anlayış olduğunu düşünüyorum. Yöneticilerimiz bizden ne beklediğimizi her zaman açıkça ifade eder ve önemli kararlar alırken bize danışırlar. Çocuklar okul eşyalarına zarar vermemeye özen gösterirler. Okulda mutludurlar. Kendilerini ilgilenen konularda rahatlıkla bizlere başvururlar. Buna göre Ayşe öğretmenin çalıştığı okul iklimi aşağıdakilerden hangisidir? A. Otonom, B. Açık, C. İdareci, D. Kapalı, E. Babacan. Basit bir soruydu. Cevabımız B. Açık olacak. on sekizinci sorumuz, bir okul müdürü okuldaki öğretmenlerin ve öğrencilerin yaptığı proje ve eserlerin toplumda görünürlüğünü arttırmak ve geniş bir hedef kitleye ulaşmasını sağlamak istemektedir. Bu okul müdürünün amacını gerçekleştirmesi için aşağıdaki teknolojilerden hangisinin kullanılması daha uygundur? A. Yapay zeka, B. Sosyal ağlar, C. Nesnelerin interneti, D. İleri imalat teknolojileri, E. Veri bilimi. Evet, cevabımız sosyal ağlar olacak arkadaşlar. on dokuzuncu sorumuz, dijital vatandaşlık, teknoloji erişimi ve becerilerinin yanı sıra eğitim yeteneklerinin, yetkinliklerini gerektiren teknoloji kullanımına ilişkin davranış normları olarak tanımlanabilir. Buna göre aşağıdaki bilgi ve becerilerden hangisi öğretmenin dijital vatandaşlık yeterlilikleri için öncelikli değildir diyor. A. Kodlama ve programlama yapabilecek yazılımları hazırlamak, geliştirmek. B. Teknolojinin öğrenciler üzerinde etkisini anlayabilmek. C. Teknolojinin etik kullanımına özen göstermek. D. Öğrenmeyi destekleyen teknolojileri kullanabilmek. E. Dijital dünyaya katılım için gerekli uygulamaları kullanabilmek. Cevabımız A şıkkı diyoruz değerli arkadaşlar. Gelelim yirminci sorumuza. Siber zorbalık günümüzde özellikle çocuklar ve gençler arasında sıkça görülen ve bireylerin akıllı telefonlar ve internet aracılığıyla bilgi ve iletişim teknolojisini kullanarak diğer bireylere rahatsızlık vermesi olarak tanımlanır.
Buna göre siber zorbalığın önlenmesi için aşağıdakilerden hangisinin yapılması uygun değildir şeklinde bir sorumuz var. A. Çocuklara şifre kullanmaları ve şifrelerin kimseyle paylaşılmaları söylenmelidir. B. Çocuklara ailelerine ve öğretmenlerine bilgilendirici seminerler düzenlenmelidir. C. Çocukların sosyal medyayı ve çevrim içi uygulamaları kullanmaları tamamen yasaklanmalıdır. D. Tespit edilen siber zorbalar ilgili makamlara bildirilmelidir. E. Çocukların kendini rahat hissedebilecekleri bir iletişim iklimi oluşturulmalıdır. Kolay bir soru. Cevabımız C şıkkı, yani tamamen yasaklanması buna uygun bir davranış değildir arkadaşlar. yirmi C diyoruz. yirmi birinci sorumuz. Etkili okullarda çalışanların rolleri incelendiğinde okulu etkili kılmak ve geliştirmek için önemli olan kavramlardan birisinin işbirliği olduğu görülmektedir. Aşağıdakilerden hangisi okulda öğretmen arasında etkili işbirliğinin özelliklerinden biri değildir şeklinde. A. Ortak bir hedef olmalıdır. B. Ortak hesap verebilirlik içermelidir. C. Eşitliğe dayanmalıdır. D. Okul yöneticileri tarafından zorunlu tutulmalıdır. E. Ortak sorumluluk içermelidir şeklinde. Evet, yirmi birinci sorumuzun cevabı Denizli olacak. Okul yöneticileri tarafından zorunlu tutulmalıdır şeklinde. yirmi ikinci sorumuz. Değişim belirgin bir sistematiği olan ve belirli bir sürede herhangi bir şeyle meydana gelen farklılaşmadır. Bu farklılaşmanın yönü her zaman olumlu ya doğru değildir. Yenileşme ise önceden planlanmış, kontrol altına alarak olumlu sonuçlar doğurması planlanan belirli bir değişmedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yalnızca değişime örnektir şeklinde sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yalnızca değişime örnektir? A. Sınıfta kullanılan ders materyallerinin zamanında yıpranması. Zamanla yıpranması. B. Yaratıcı drama etkinlikleri öğrencilere liderlik kişilik özellikleri kazandırılması. C. Öğretmenlerin alanlarında bilimsel gelişmelere yönelik farkındalığının arttırılması. D. Bireyselleştirilmiş öğretim etkinlikleri öğrencilerin öğrenme eksikliklerinin giderilmesi. E. Hizmet içi eğitimlerle öğretmenlere dijital yetkinlik kazandırılması şeklinde şıklarımız var. Cevabımız A şıkkı, sınıfta kullanılan ders materyalinin zamanla yıpranması olacak değerli arkadaşlar. Evet, yirmi üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bir liderin aslarını karar verme süreçlerine dahil etmede daha demokratik bir tutum sergilediğini gösterir şeklinde sorumuz. A. Lider sorunu grupla paylaşır. Aslarının tümüyle grup halinde görüşür ve karar kendisi verir. B. Lider fikirlerini önemsediği aslarıyla görüşür ve kararı tek başına verir. C. Lider sorunu aslarıyla bireysel olarak görüşür ve onların düşüncelerinden faydalanarak kararı kendisi verir. D. Lider kendi tecrübe çıkarımlarına dayanarak tek başına karar verir. E. Lider mevcut verileri kullanarak kararı kendisi verir şeklinde. Evet, cevabımız burada kolay bir soruydu. A şıkkı olacak. Yani lider sorunu grupla paylaşıp aslarının tümüyle grup halinde görüşüp kararı kendisinin vermesi şeklinde olacak. Yani cevabımız A şıkkı diyoruz. Evet, sondan bir önceki sorumuz yirmi dördüncü sorumuz. Kişinin kendi duygularını, düşüncelerini, isteklerini, yetenekleri gibi özelliklerle ilgili güçlü ve gelişime açık yönlerini bilmesi ve bunlar hakkında gerçekçi değerlendirmeler yapması öz farkındalık becerisi olarak tanımlanır. Bu tanıma göre aşağıdakilerden hangisi öz farkındalık becerisine sahip bir bireyden beklenen bir açıklamadır? A. Sana verilen bu işi yapmak zorunda değilsin, itiraz etmelisin. B. Hiç arkadaşın yok, farkında mısın? C. Sessiz bir ortamda bir şeyler okurken okuduğumdan hiçbir şey anlamıyorum ve bu durumdan gergin hissetmeme neden oluyor. D. Kardeşim Mert'in bir sürü oyuncağı var ama o en çok gitarıyla oynamak istiyor. E. O kadar doydum ki bir dilim pizza daha yiyemeyeceğim.
Evet, sorumuzun cevabı C şıkkı olacak değerli arkadaşlar. yirmi dört C diyoruz. Gelelim son sorumuza. Çocuğun temel ihtiyaçlarının ebeveynleri tarafından karşılandığı, bununla birlikte sorumluluk alması için teşvik edilerek kararların önemsendiği, çocuğun duygu ve düşüncelerini ifade etmesine izin verilen ebeveyn tutumu aşağıdakilerden hangisidir? A. Otoriter, B. Demokratik, C. Aşırı koruyucu, D. Tutarsız, E. İzin verici. Evet. Burada da cevabımız B şıkkı olacak değerli arkadaşlar. Cevaplarımız da bu son bölümde. Buradan bakabilirsiniz. Hepinize başarılar.